Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Transformers dev sürpriz yumurtası hazırladım. Ve birazdan açılışını yapacağız. Bakın tamamen oyun hamurundan yapıldı. İçinde de sürpriz oyuncaklarımız var. Bakalım içinden ne çıkacak. Ve ayrıca arkadaşlar, videomu izledikten sonra beğenirseniz lütfen abone olunuz ve videomu paylaşınız. Şimdi yavaş yavaş soymaya başlayalım. İçinde birbirinden güzel oyuncaklarımız var. Birazdan hepsini göreceğiz. Öncelikle yumurtamızı açacağız birazdan. Buraları da biraz hızlı geçelim. Hızlı geçiyoruz. İşte bakın, İçinde birbirinden güzel oyuncaklarımız var. Şimdi ilk oyuncağımızla başlayalım. Bu bir Transformers oyuncağı. Bakın arka oyuncağımızın arka kutusunda da görünüyor. Bu bir ayrıca polis arabası da oluyor. Bakın biraz daha yakından bakalım. Şimdi oyuncağımızı açmaya başlıyoruz. Bakalım nasıl bir oyuncak çıkacak. Ayrıca arkadaşlar, Transformers oyuncağımız değişiyor. Normal bir robotken polis arabasına dönüşecek. Onu da size göstereceğim. Bakın burada oyuncağımızın nasıl değiştiğini, değişirken ne yapmamız gerektiğini gösteriyor. İşte sırayla görebiliyorsunuz. Oyuncağımızın ismi Prowl.
Şimdi oyuncağımızı çıkaralım. İşte görüyorsunuz, bakın gerçekten çok güzel bir oyuncak. Biraz daha yakından bakalım. Kollarını görebiliyorsunuz, ayaklarını, tekerleklerini. Bu bir polis arabası ayrıca. İşte kolları dönebiliyor, görüyorsunuz. Gerçekten harika bir oyuncak. Söylediğim gibi arkadaşlar, bu ayrıca birazdan polis arabasına dönüşecek. Onu da beraber yapacağız. Ve ayrıca polis arabası olacak. Bakın şimdi dönüştürmeye başlıyoruz. Ayaklarını da çeviriyoruz. Ve gördüğünüz gibi ayrıca polis arabası oldu. Transformers'ların da en güzel özelliklerinden birisi de robotların araçlara dönüşmesi. Bunu da biliyorsunuz. Bakın çok güzel bir polis arabası oldu. Tekerleklerini görebiliyorsunuz. Sireni var üstünde, onu da görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir oyuncak. Hemen diğer oyuncağımıza geçelim. Bu da bir Transformers oyuncağı. Ve ismi Twin Strike. Oyuncağımızın ismi Twin Strike arkadaşlar. Hemen açmaya başlayalım. Oyuncağı görüyorsunuz. Bu da gerçekten çok güzel bir oyuncağa benziyor. Biraz daha yakından bakacağız birazdan.
Gördüğünüz gibi oyuncağımızın nasıl değiştiğini gösteren resimlerimiz var. Onlara da bakıyoruz yakından. Bakın, normal bir robotken nasıl değiştiğini gösteriyor. Evet, oyuncağımızı daha yakından bakıyoruz. Bakın üstünde sanırım iki adet de ejderha kafası var. Öyle görünüyor. Ayakları da hareket edebiliyor zaten. Bakın çok güzel bir, şu anda güzel bir robot. Ve birazdan dönüşümünü yapacağız. Ve hadi dönüştürmeye başlayalım bakalım yavaş yavaş. İşte bakın ayaklarını çeviriyoruz. Ve sonra kuyruğunu da çıkarıyoruz. İşte harika bir oyuncak oldu. Gördüğünüz gibi dönüştü. Evet, hareket ettiriyoruz. Bakın kafası da iki adet ejderha kafası var. Onlar da hareket edebiliyor. Gerçekten çok güzel bir oyuncak. Hemen diğer oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar bu da Uçaklar 2 filminden tanıdığınız Drip. Drip'i biliyorsunuz arkadaşlar. Paraşütlü itfaiye takımında kendisi. Ve devamlı olarak yağ sızdıran sosyal bir kişilik arkadaşlar. Tırmıklı iş makinesi ile yıkılan ağaçları ve çalıları temizliyor. Kendisi bir dozer ayrıca. Bakın çok sevimli. Ön camında gözleri var. Buradan görebiliyorsunuz. Kepçesini görüyorsunuz ön tarafında. Tekerlekleri de var ayrıca. Bakın hareket edebiliyor.
Çok tatlı bir oyuncak. Diğer sürpriz kutumuz, bir tane de yenilmezler sürpriz kutumuz var. İçinden bakalım hangi oyuncağımız çıkacak. Hemen açıyoruz içini. Poşetin içinde oyuncağımız. Hemen hızlı bir şekilde açıyoruz. Ve içinden Demir Adam çıktı. Demir Adam'ı hepiniz tanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ellerinin altında böyle uçar gibi bir efekt var. Sanki uçacak gibi görünüyor. Kafası oynayabiliyor. Bakın yerden yükselecek şimdi. Evet. Bakın yerden yükselirken bir efekt vermişler oyuncağa. Bu da gerçekten çok güzel bir oyuncak. Hemen diğer sürpriz yumurtamıza geçelim. Bakalım içinden ne çıkacak? Bir tane Uçaklar 2 sürpriz oyuncağımız var. Ve yumurtamızdan Dipper çıktı. Dipper'ı biliyorsunuz arkadaşlar, Uçaklar 2 filminden. Dışa dönük ve esprili süper bir kepçe. Suyu göllerden kepçe gibi toplayarak yangınların üzerine boşaltıyor. Bakın pervaneleri var. Çok tatlı, çok sevimli bir oyuncak. Şimdi çıkan bütün oyuncaklarımızı görebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.